Sorry about your sir. No, that's fine. What you see, sir? I see the Turkish Airlines logo. Yeah, okay. Just look forward. Sıfırlayabilirim. Just look forward to red, red light. Sorry. Okay. I, yeah, I'm good. I'm good. You, you're good? Okay. Tamam.
Bir müsaade.
Tamam.
Tamam.
Başladığı yılda tüm hava yolları neredeyse durmuşken Türk Hava Yolları operasyonlarına devam etti. Sadece Türk vatandaşlarını değil, dünya vatandaşlarını da tahliye ederek dünyadaki e, havacılık bağlantısını devam ettiren havayolu oldu. Ve yine bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında e, bu faaliyetlerin neticesinde en az zarar eden havayollarından bir tanesi oldu. Pandeminin yavaş yavaş düzelmeye başladığı iki bin yirmi bir yılında Türk Hava Yolları e, Avrupa'da en fazla uçuş yapan hava yollarından bir tanesi oldu. E, arkadaşlarımız sağ olsun e, en hızlı şekilde süreçten çıkmaya ve adapte olmaya konusunda özel gayret gösterdiler. Ve bunun sonucunda da bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları finansal olarak tarihinin en iyi dönemini iki bin yirmi bir yılında yaşadı. Hem kargodaki gösterdiği başarıyla hem yolcuda gösterdiği başarıyla, e, iki bin yirmi bir yılını en başarılı hava yolları arasında tamamlamış oldu. Tabii biz bu dönemi, bu iki yılı, e, yaşarken şuna çok dikkat ettik. Bir, e, Yolcularımızı emniyetli şekilde, sağlıklı bir şekilde e, uçurmamız gerekiyor. Onlara misafirperverliklerini hatırlatmamız gerekiyor. İkincisi de biz e, yolcumuz geriye döndüğünde onu memnun edecek yeni şeyler bulmamız gerekiyordu. Arkadaşlar biz her ay uçak içi anketleriyle yolcularımızın bizden ne istediğini, hizmet noktalarındaki memnuniyetlerini ölçüyoruz. Yaklaşık aylık seksen ila yüz bin kişi bu ankete katılıyor ve oradan aldığımız neticeleri üst düzeyde otuz tane yöneticimizin katıldığı aylık toplantılarda değerlendiriyoruz. Biz buna müşteri deneyimi toplantıları diyoruz. Bu toplantıda müşterilerimiz hangi noktalarda bizden ne istiyor, neyi daha fazla geliştirebiliriz, onları daha nasıl memnun edebiliriz? Her alan yaklaşık dört beş saatlik bir toplantıyla e, bunları tartışıyoruz. Yeni konular, dedim herhalde onun ismini koyuyorlar. Dediler ki efendim onun başına bir de Hezarfen var. Biliyorsunuz Hezarfen e, bin yedi yüzlü yıllarda Galata Köprü, Galata Kulesi'nden atlayıp Üsküdar'a e, geçebildiği kabul edilen ilk e, Türk uçucularından bir tanesi. Onun ismine izafeten bir robotik e, uçuş deneyimi sağlayacak e, hareketli bir sistem yaptılar. Türkiye'de yaptılar bunu. E, oldukça e, güzel netice alınacağına inanıyorum. Dolayısıyla buradaki amacımız ne? Yolcumuz böyle güzel bir lounge'ımıza, business lounge'ımıza gelince aynı zamanda burada gelsin, İstanbul'u havadan bir deneyimlesin. İstanbul'a e, gören bir daha görmek isteyecektir. Dolayısıyla biz ülkemizi tanıtmak istiyoruz, şehrimizi tanıtmak istiyoruz. E, Türk turizmine de katkıda bulunmak istiyoruz. Aynı zamanda yolcularımızı burada e, zamanlarını geçirirken değişik e, aksiyonlarla e, buradan mutlu, mesut olarak ayrılmasını istiyoruz. E, zannediyorum sizler de uçtunuz. E, oldukça güzel bir e, e, deneyim olduğunu arkadaşlar bana söylediler. Ben bütün basın mensubu arkadaşlarım da bu deneyimi e, gerçekleştirmelerini e, rica ediyorum. E, tekrar katılımınızdan dolayı tüm arkadaşlara, basın mensubu arkadaşlara da teşekkürlerimi sunuyorum.